Kamerayı açmam lazım. Evet, güzel. Hmm. Ee, evet açıldı. Alpha T V Man, al bakalım. Bunu sana takalım da birazcık seni de izleyelim. Heh, çok güzel oldu. O zaman içeri giriyorum. Siz bana yardım edeceksiniz. İçeridekilerin hepsini öldürün. Heh, heh, he. Kafanı bana ver. Evet, şuraya tara. Evet, hadi hepsini öldürün. Heh, he. Evet. Aç lan burayı. Güzel. Evet, içeri girin hadi. Burada bir kapı var. Hı? Hadi çıkın dışarı. Kurtuldunuz. İyi iş çıkardın kardeş. Aferin. Al şimdi. Heh. Burada da bir kapı var. Açalım. Ha, insanlar. Olamaz bu ses. Patlatalım. Ha. Lan uzak durun. Uzak durun bizden. Hepsinin beyni çürümüş. Hepsini öldürün. Onları güvenli bir yere götür. Merak etme, o iş bende. Burada ne yapmaya çalışıyorlar? He, biraz garip. He, burada bir şey daha var. Çekil. He. Olamaz. Bu, bu. G-Man. Buna ne olmuş? He. Kendi işinize bakın. Profesör. Bir şey buldum. Bak buna. Kamerayı kapat. Onların bağlantı yaptıklarını bilmiyor musun? Onların izini buldum. Bakın. He, güzel oldu. Eskisi kadar güçlüsün.
Geldim. Herkes buraya toplanmış ha. Gel bakalım kardeş. İşte bu. Ha.
He, oradaki kameramanı görmediniz mi? Onun işini bitirin. Gidiyoruz. He, be- benden bahsediyor. Olamaz. Hayır. He. Tamam, gelmeyin gelmeyin, gideceğim. Hayır. Ha, kaçmam lazım. Koşmam lazım. Ha. Ha. Ah, hayır. Olamaz. Lütfen bana bir şey yapmayın. Hayır. Aa, aa. Zayıflar. Saldırmak için tam sırası. Ben hazırım. Onun işini bitireceğiz. Hayır, siz gelmiyorsunuz sakat kardeşler. Siz ikiniz eve dönüyorsunuz. Peki, tamam. Halkım, eve gidiyoruz. Beni iyileştirmeniz gerekecek ama. <laughs> Dans edeyim. Bu dans güzel. Bu savaş bugün sona eriyor. Hayır. O liderlerini bana canlı getirin. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bunu anlaman için fotoğrafa bakman lazım. Çok detaylı incelememiz lazım. Ha, o, olamaz. İşimiz bitti. Hayır. Ha. Bakayım ben de. Olamaz. Baskın yedik. Ha, her yeri yok ediyorlar. Her yeri. Ha, olamaz. Bu çok acı verici. Tehlikedeyiz. Ha, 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 ben geldim. Maalesef ıskaladın. Tekrar ıskaladın. Ha, ha. Bunlar bana işlemez. Merhaba. İşiniz bitti. Ha, merak etme. Her şey yolunda. Bana bırakın. Hepinizin işi bitti. Hayır dur. İkinizi de kaybetmek istemem.
Bizi de alın. Aa. Ah. Aa. Elbette bir gün öleceksiniz. Bunu biliyorsunuz değil mi? Ah. Ah. <laughs> Ama onlar da ölecekler.